Arkadaşlar, günaydın. O kadar güzel bir yağmur yağıyor ki. Bakar mısınız şu derenin güzelliğine, şu ağaçların? Kuş seslerini duyuyor musunuz? Anneciğim nasılsın?
Anne bakalım beni kucağıma.
Ağlamam annem.
Allah.
Büyüdün sen artık. Arkadaşlar bu çocuk büyüdükçe bebekleşiyor. Gel gel çekim yapalım. Bakar mısınız ya, bunlar yeşerecek, daha incir olacak. Ay ne kadar güzeller ya Rabbim. Niye? Niye kucağıma alayım seni? Hadi yürüyoruz bak ne güzel. Pamir. Pamir olamaz. Elime tut Pamir. Pamir elime tut Pamir. Pamir elime tutar mısın? Korkuyorum ama ben. Evet. Ama hani beni koruyacaktın köpek. Pamir. Pamir, Pamir, Pamir. Kaçıyor zaten. Yürü git.
Şunu.
Yürü git.
Ben de şurası.
Gel şurada sana bir tane fotoğraf çekeyim. Tut elimi. Elime tut. Hadi geç bir araba. Geç yürü. Yürü be, yürü be. Şunu şu merdivene çıkar mısın annem? Şuranın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar ya? Erik ağacı çiçek açmış. Sen çık şimdi. Çık orada dur. Beni bırak. Heh. Şurada dur tam bak. Şu çitin önünde dur. Anneciğim. Bakar mısınız şuna? Köy eşkıyası bu. Annem. Ay bak düşüyordum az daha. <laughs> Az daha düşüyordum.
Şuna da
Beni burada bıraktın ya. Hiçbir şey demiyorum ben sana. Buradan yol mu var bizim evimize? Peki. Sen önden yürü annem.
buradan gideceğiz.
Hı?
Burası da.
Hadi. Hadi. Şu mini vosvosa bakar mısın?
Şimdi burası diyorlar.
Vosvosa bakar mısın anneciğim şuna? Gel buraya gel gel. Buraya bak.
Öyle dur. Sen de beni yalnız bırakıyorsun ya annem. Hiçbir şey demiyorum sana. Pamir köpek. Pamir yanıma gel Pamir. Pamir yanıma gel Pamir. Pamir yanıma gel Pamir. Pamir yanıma gel. Elime tut. Elimi tut bir tanem. Tamam canım tamam. Sen işine bak, biz bir şey yapmıyoruz. Anneciğim, hayvanlara silah tutulmaz oğlum. Hiç kimseye silah tutulmaz. Tamam mı bir tanem? Ben onu sana oyna diye aldım. Şu bahçenin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar ya? Bu nasıl güzel bir bahçe.
Ne kadar güzel.
Bezelyeler. Allah'ım ya. Ne kadar güzel bir doğamız var değil mi? Bakar mısınız şu evin güzelliğine? Rüya gibi. Küçücük şeylerle mutlu olmayı bilin. Küçücük şeyler gerçekten çok mutluluk verebiliyor insana. Ruhunuz güzel olsun. Evet, sis geliyor arkadaşlar. Tutar mısın elim, elimi anne?
Sınav burada ne olmadı diyor.
Efendim? Kendimi göstermesem olmaz. Anneciğim.
Ne?
Evimize geldik nihayet.
Geldi.
Ağzını kapat. Soğuk gelmesin oğlum. Dur. Şapkamı çıkartmam lazım. Hava bayağı bir soğuk aslında ama soğuk insan dinç tutuyor, iyi geliyor ya. Gel bakalım buraya pıtırcık.
Ama bak
Pıtırcık. Köyde çekim yapıyorum böyle. Komşular yine mi çekim yapıyorsun diyorlar. Ne yapayım yani, seviyorum. Sevdiğimiz şeyleri yapmamız lazım. Evet arkadaşlar, Pamir yoruldu birazcık sanki. Ama kucağımıza almayacağız. Büyüyen çocuklar.
ama ben niye
Anne, sen niye yavaşladın anneciğim? Ben de bilmiyorum. Hadi. Evimize geldik, çok az kaldı. Sanki terk edilmiş bir viraneyim. Her yerim.
Şarkının devamını bilmiyorum. Gel bakalım benim güzel oğlum. Arkadaşlar biz evimize geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Hayır, olmadı.